Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynayacağız ama son videom. YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü videolarıma hiç like gelmiyor. 1-2 like geliyor. Eskiden bütün videolarıma 10 like falan geliyordu. Şimdiki videolarımı hiç kimse izlemiyor. Like atmıyor. O yüzden YouTube'u bırakacağım. Bu videoya 10 like gelirse devam ettireceğim YouTube'u. Gelmese de bırakacağım arkadaşlar. Şimdi Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Bir tane ev alalım. Yani evde bir bug var. Bug değil de arkadaşlar. Bir bug yapacağım. Hiç kimsenin yapamadığı bir şey yapacağım arkadaşlar. Nerede o ev? Ha şu. Yer var ya arkadaşlar. Arkadaşlar şu girilmeyen yer var ya. Ne yapıyor? Aa, arkadaşlar ev çıkarılırken buraya girebiliyormuşsunuz. Ben buraya nasıl girileceğini gösterecektim. Tam bak burayı tam çıkarttınız, buraya doğru koştuğunuzda girebiliyorsunuz. Buraya nasıl girileceğini gösterecektim arkadaşlar. İlk önce girilmeyi göstermek için arkadaşlar şu şeyi alıyoruz. Evet, aşağı iniyorsunuz. Kamp yastığını alıyoruz arkadaşlar, yatağını. Şöyle benim gibi böyle bakarken tam böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra da böyle duvara doğru yürüyorsunuz. O yatağa doğru. Hadi. Ha böyle yatıyor, sonra geri geçebiliyorsunuz bakın. Şöyle bir daha yapalım. Bak, ha, bakın. Şöyle geçelim. Yürüyelim. Bakın girdiniz, böyle taktik. Şimdi yine çıkalım. Çık. Ben birilerinin evinden beni banlıyorlar arkadaşlar evlerinden gittiğimde. Sonra ben de bu taktikle evlerine gidiyorum. Nasıl? Kapıyı da kilitliyorlar. Gene aynı taktiği yapıp giriyor. Şimdi bundan o şeyden bir tane daha vardı. Neredeydi? Aşağı katta mıydı? Ha bakın burada. Buraya da ben öyle o taktikle girdim. Şimdi girelim. Ay yanlış yaptım. Böyle yukarıdan, tam yukarıdan bakacaksınız böyle. Aha yaptım. Ve buraya da girebildik. Ben de bu evi gördüğümde ilk acaba buraya nasıl giriliyor diye baktım baktım. Giriş yolu bulamadım. Ama taktik. Bu hileyle her yere girersiniz arkadaşlar. Duvar, yani evin dışına da çıkabiliyorsunuz duvardan geçme gibi. Çok değişik. Televizyon içine girek, sarı. Sarı diyorum, beyaz.
Koyulmuyor buraya. Ha, koyuldu. Yapamadık. Tam duvara yaklaştırmak. Şöyle olmadı. Olmuyor. Tamam, boş verin. Biz dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, 10 like atmayı unutmayın. YouTube'a devam etmemi istiyorsanız. Bu evin garajı burası mı? Ha, burada bir yer yok. Ha, bu evin üstündeki bu şey ne? İlk kez gördüm ha. Bir de burası kapalı. Değişik. Şimdi Brookhaven'a yeni gelen bir yer var. Gizli yer. Bazılarınız biliyordur. Bazılarınız da bilmiyordur. Bence hepiniz biliyordur. Gidelim şöyle, yeni gelen bir yer vardı ya. Arabacı bir yere. Arabacı yeri. Auto falan bir şeyler yazan yer. Neresi? Orada gizli yer var o zaman. Arabacı yerinde işte. Gidelim şimdi oraya. Ha, buradan da aynen. Hastanenin yanında, hatta itfaiyecinin yanında. Burası. Burada bir tane gizli yer var. Bari gelmişken şunu bırakak. Altta kalsın, üstte kaldırmış. Ha dur, arabayı ezeceğim. Ezilsin araba. Ha, arabayı geberttik. <laughs> Araba öldü, öldü. Süreyim şimdi bakayım. Lan yerin dibine girmiş. Aa, normal oldu. Üste çıksın bırakalım. Ne diyor? Tam çıksın. Buraya geldiğimizde arkadaşlar böyle lastikler var. Sonra kutular var. Böyle bir yer var işte. Böyle motor var. Motora binebiliyoruz ama süremiyoruz arkadaşlar. Tek üstünde oturabiliyoruz. Süs motor. İşte burada gizli yer. Burada ne olabilir dediğimizde mi? Kutular var. Arkadaşlar buradaki şey var ya, paspas. Paspasa tıklayınca gizli yer açılıyor. Bakın tıkladım. Bakın gizli yer açıldı. Böyle girdik mi de burada ajan hırsızların böyle bir gizli yerleri var arkadaşlar. Ben böyle bir maske resmi var siyah. Ne oldu lan, uçtum. Ha bak yine uçtum. Böyle kamera var, bankanın kamerası. Yanında başka polis mekanının kamerası. Şunun arkasında ne var acaba?
Merak ettim. Duvarın arkası. P. La oyunun dışına düştük. İçi diyor. Ana diyormuş. Lan kafam gözüm yere düştü az önce. Al yat. Ne geziyorsun yerde? Bu sana ne yapıyor yerde ya? Bu ne yapıyor? Arkadaşlar bir de bir yer daha var. Burası mıydı ya? Aa, burası böyle bir yer de var. Sinemadaydı. O ne biçim ses lan? Kim var? Neredeydi? Evet arkadaşlar gidiyoruz sinemaya. Sinema arkamızdaydı. Şuralardaydı. Gidelim. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Neredeydi o sinema? Kardeşim geldi. Nerede bu sinema?
Ondan
Evet arkadaşlar sinemaya geldik. Kardeşim gelme geldi. Şimdi gidiyoruz sinemaya. Nerede?
patlamış mısır nereden alacağız? Burada mı?
Roblox'ta patlamış. Şimdi sinemada arkadaşlar bu kapıdan girilmiyor değil mi? Hiç kimse ne olduğunu bilmiyor. Ama ben gideceğim. Oh, sinema. Aa, bu bizim gittiğimiz yer değil miydi arkadaşlar?
Hı?
Size göstermiştim.
Aa.
Şimdi sen bir sus.
Ben gör.
Arkadaşlar buraya gireceğiz. Bakalım burada ne varmış.
Her zaman bu boku mu yapıyorsun sen yoksa bana öyle geldi.
Hep bakacağız işte ne var. Şöyle bir koyabilsem.
Ah, koyduk galiba arkadaşlar. Oh.
Ha,
Aynen tamam.
yerin dibi var burada ya. Öldük. Arkadaşlar alışveriş merkezinde dolaba girmeyi deniyoruz. Evet, dolabın içinde yatıyorum arkadaşlar.
Evet. Dondurmanın hepsini yiyip kaçacağız hırkızlık. <laughs>
Doğru düzgün koyabilsem. Oha, içine gitti.
İçine ne?
Nereye gitti ya?
Duvarın içine girdi.
Nereye gitti?
Şimdi onun
Şöyle koyayım. Aa.
şimdi oldu arkadaşlar.
Yok, gene aynı. Ya tam dolabın içinde kalmalık yapacağım.
Üstüne değil arkadaş, altına diyoruz. <laughs> Üstüne giriyor. Heh, al.
Bu sefer oldu. Ya ne, bu niye tepeye gidiyor sürekli ya?
Ha, çok. Lan dışarı çıktı şimdi. Ters.
Ters oldu.
Ters.
Dolapta bir şey var. Dolapta olmuyor.
Dolapta belki bir şey olmasa olabilir. Başka dolap dene.
Ne oldu lan?
Başka dolap denek biz.
Bu da bir dur. Bir şunu değil. O zaman şu dolaplara
Aynı dolap.
Ama bu dolapta oldu.
Ya aldım.
Olmadı herhalde. Aa, kafam sularda yüzeceğiz.
Oy <laughs> yere çok.
Al gene yaptım. Bak yere çakıldım.
Diğerinde çakılmıyoruz bunda. Şuna ha şuradaki neydi ya? Yiyecek dolabının çakılsana yiyecek dolabı.
Buraya giriliyor mu? Hı?
Gülüyor.
Baksanıza içine giriliyor, kapı aç.
Ah! Kapıyı açıp denesene bir.
Aa, yaptım bu sefer. Şimdi yatak.
Ya şimdi iki kişi lazım.
Aha, uyuyoruz burada.
Kapıyı da kapatacağız. <laughs>
Kapıyı kapatsak da aynı.
Çık artık.
Ya biz ne yapıyoruz ki?
Git başka yerlerde yapsak daha iyi.
Hı hı.
Camdan geçek.
Şu tepede yatak.
Nasıl gideceğiz? Ha.
Duvarda yatak. Aa evet, bu sefer tavanda yatacağım.
Tamam.
Tavana koyulmuyor mu? Hayır, Doritoslarda yatalım. Doritoslarda yatalım. Evet arkadaşlar, Doritos yiyerek yatacağız. Alayım nam nam. Çaldım çaldım. Şuradan bir poşete bari. Koydum. Buradaki poşete tıklıyorum, hani bir şey olmuyor. Bir şey alınıyor mu? Aa, aldım poşeti. Hii. Poşeti ne yapacağım? Poşet, buna tıkladığımda poşete mi koyuyor? Dur bakayım. Pizza tıklıyorum. Poşete mi dolduruyor acaba? Hiç bilmiyorum. Açsana dolap. Ne işe yarıyor? Kafamda taşıyayım. Taşınmıyor. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10 like gelirse video çekmeye devam edeceğim. Gelmese de kanalı kapatacağım. Yani video çekmeyeceğim. Bay bay.